Neredeler lan?
Sorgu odasındalar abi.
Yanında kim var?
Cevdet, Cevdet var abi.
Cevdet'i mi gönderdin lan sen?
Yok abi ben göndermedim. Tahsin müdür bekle dedi. Onu bekleyene kadar da Cevdet gitmiş. Ben geldim.
Yoksa ziraat mühendislerine karşı bir düşmanlık mı var ha? Konuşmuyor amirim.
Başladınız mı?
Yok. Daha başlamadık. Kaç yıl kaldın lan içeride?
On iki sene.
Yetmedi mi lan?
Abi hayalet aradı da Ömer Varlık'ın ev adresini bulmuşlar. Gideyim mi?
Ha git git.
Abi şunu da alayım mı?
Allah.
Gel.
Ömer Varlık diye birini tanıyor musun sen? Ha?
Öldürüldü lan. Parmağı da kesilmiş.
Nasıl? Tanıdık geldi mi öldürülme biçimi?
Sen mi öldürdün lan? Ha. Kim? Funda? Psikolog. Ha. Ha. Buyurun Funda Hanım. E abimdir yapar. Siz merak etmeyin Funda Hanım. Bir haber alırsam size aramasını söylerim ben. Sen mi öldürdün lan? Şşş. Sana diyorum lan. Sen mi öldürdün? Eda. Çayın var mı kızım?
Bu adam taştan da beter ya. Bu kadar üstüne gitsem taş bile konuşurdu ya.
Bu adamdan bir şey çıkmayacak Tahsin.
Ya adam zamanında altı kişiyi aynı şekilde doğramış. Yine kendisinden şüphelenmeyelim diye bir numara yapıyor belki. Oh. Sen şu bizim Aziz Başkomiseri hatırlıyor musun?
Aziz.
Hı.
Eski cinayetçi.
Ha. Ben onunla bir görüşelim derim.
Niye lan?
on beş sene önce bunu o yakalamıştı yine. İkisini karşı karşıya getirirsek bence bir faydası olur.
Ha.
He. Adam aylarca uğraşmıştı.
Abi Ömer'in evine gittik. Şu kadar esrar, bir de laptop var, başka da bir şey yok.
Bilgisayarı niye getirdiniz lan?
Amirim belki içinde işe yarar bir şey buluruz diye bir bakmak istedim.
Hadi. Biz gidiyor muyuz Aziz abi?
Sen git lan.
Sen git öyle olur mu Behzat? Sen bu büronun başındasın. Sen yanımda olmadan gidersem adam tek başıma bir iş çevirdiğimi zanneder şimdi. Benim yanımda adresi var. Almıştım adresini. Hadi gidelim.
Sen önceden tezgahladın yani.
Ya ne tezgahı ya?
Ya yürü git lan, yürü git. Yürü git, yürü git.
Tamam. Kapıya bak, kapıya. Ona da mı ben bakayım? Nihat tekrar mı başladı diyorsunuz?
Olabilir. Ya biz konuşturmaya çalıştık ama hiçbir şey anlatmadı.
Bana niye geldiniz?
Yani aramızda onu en iyi tanıyan sizsiniz abi. Hem yıllar vermişsiniz onu yakalamak için.
Belki de başka biridir. Kopya cinayetler işliyordur.
Olabilir. Yani böyle olması da mümkün ama siz yakaladığınızda bile cinayetleri neden işlediğini anlatmamış. Eğer şimdi konuşturabilirsek bugünün cinayetlerini aydınlatmada da yararı olur diyoruz. Sağ olun, ellerinize sağlık.
Damadım subaydı. Bana dünyanın en güzel hediyesini bıraktı. Torunumu. Sonra bir trafik kazasında şehit oldu. Yaşlandım ben Behzat, yaşlandım. Artık varım yoğum, torunum ve kızım. Artık onlar benim her şeyim. E git oğlum, şurada bir şey konuşuyoruz be, görmüyor musun? Kuyruğumdan da ayrılmaz torun işte.
Allah bağışlasın. Gelmem diyorsunuz yani abi.
Yo, geleceğim, niye gelmeyeyim?
Yani damadım, kızım, torun filan deyince abi.
Ya ben derim, siz aldırmayın. Bu Nihat'ın cinayetleri beni çok yormuştu. Evet. Onu yakalayıncaya kadar altı kişiyi öldürdü. Sonra da emekliye ayrıldım.
He. İş tabii yordu.
Yo yo, trafik kazası geçirdim, birkaç ay yattım. Sonra da gitmek istemedim. Herhalde yatmaya alışıyorum zannettim.
Evet abi. Ne zaman gidiyoruz?
Bir şartım var. Olayı çözünceye kadar ekibin yönetimi bende olacak.
Abi <laughs> yasal olarak mümkün.
Lan yasasını. Sanki çok yasal işlerle uğraşıyormuşsunuz gibi.
Ya tamam abi işte sen bir gel adamı gör de. Bakarız.
Ha, e, araba burada, hadi gidelim hadi.
Şimdi mi? Şimdi olmaz. Siz gidin, ben onda gelirim.
Niye onda abi?
Maçım var maçım. İzler izlemez geleceğim. Hadi.
Beyler hazırlıklı olun. Saat onda Aziz Başkomiser gelecek.
Emredersiniz müdürüm ama benim küçük bir maruzatım var. Abi ben babamı hastaneden çıkartmam lazım. O zaman şöyle yapalım. Babamı ben hastaneden çıkartayım. Daha sonrasında eve bırakırım babamı. Sonrasında da buraya gelirim geri.
Yok oğlum sen hiç gelme. Sen git babanla ilgilen.
Tamam o zaman öyle yapayım abi. İyi akşamlar.
Ee, biz de şeye gidecektik. Ömer'in maktul, onun çalıştığı gece kulübüne gidecektik abi.
Sen burayı ayarla Behzat. Ben odamdayım.
Evet. Otur.
Abi hoş geldiniz. Gelmeyeceksiniz zannettim.
Saat verdiysem gelirim.
Siz biraz gecikince ben gelmeyeceksiniz sandım.
Sizinki ileri, benimki tam on. Nihat nerede?
E, bir soluklansaydınız.
Soluklanacak zaman değil. Nerede?
E, biz sorgu odasına aldık. Buyurun geçelim.
Amirim, ben çıkabilir miyim?
Cevdet, Eda'yı eve bıraksan.
Şey amirim, bilgisayarı alabilir miyim? Evde bakarım.
Al. Çıkmadan önce de saati düzelt lan.
Vay vay vay.
Yaklaşma! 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 Yaklaşma ne olur! Ne olur yaklaşma! Yaklaştırmayın onu!
Yaklaşacağım.
Onu yaklaştırmayın!
Yaklaşacağım.
Yaklaştırmayın onu!
Bizi yalnız bırakın.
Uzak dur benden! Bırakmayın! Bırakmayın! Ne olur ne olur gitmeyin! Ne olur gitmeyin!
E, o zaman anlat hadi.
Gitmeyin!
Gitmiyoruz, anlat.
Gitmeyin! O adamlar, o adamları ben öldürmedim.
Hoppala. Anlat dedik. İnkar et demedik.
Ömer'le Şahin'i sen mi öldürdün lan?
Ben kimseyi öldürmedim.
Ne diyorsun lan sen? on beş sene önce itiraf etmedin mi? Onları ben öldürdüm demedin mi mahkemede?
Dedim. Dedim ama yalan söyledim.
O zaman on beş sene boşuna mı yattın o zaman ha?
Hayır.
Geçiyorum lan.
Hayır. on beş sene önce ben kardeşimi öldürdüm.
Kardeşim siyasetle uğraşmaya başlamıştı. Bunların fakülteye bir milletvekili gelmiş, konuşma yapacakmış. Biz faşistleri konuşturmayız diye adama saldırmış. Sonra onu nezarethaneye almışlar.
Ne anlatıyorsun lan?
Dur abi dur. Bir anlatsın.
O dönem iş kurmaya çalışıyordum. Meclisin bir ihalesine girmiştim. En iyi teklifi ben vermiştim. Bu işi alırsam artık sırtım yere gelmez diyordum. Kardeşimi araştırmışlar. Beni aradılar. İhaleden çıkardılar beni. Çok kızdım. Daha önce söylemiştim kardeşime. Bu işlerle uğraşma dedim. Dinlemedi beni.
Ne hikaye anlatıyorsun? Şimdi mi uydurdun?
Dur Aziz abi dur. Bir anlatsın.
Uyduruyor, ben nesini dinleyeceğiz?
O olaydan sonra yine konuşmak için evime çağırdım. Çok kötü kavga ettik. Çok kötü. Bana sen satılmışsın dedi. Öyle deyince çok zoruma gitti. Buna vurdum bir tane. O da bana vurdu. Abine el kaldırılır mı dedim. Tekrar vurdum. Boğuşmaya başladık. Boğuştuk. Sonra, <laughs> sonra da sonra işte <laughs> sonra intihar ettiğimi söyledik herkese. Üç sene, üç sene dayanabildim vicdan azabına. İnsan içine çıkamaz olmuştum. Bir gün, bir gün gazetede bir haber okudum. Ankara'da bir cinayet işlenmiş. Katilini bulamamışlar. Gittim. Ben öldürdüm dedim. Sonradan anladım ki aynı yöntemle altı tane daha cinayet işlenmiş. Hepsini bana yıktılar. Hiç sesimi çıkarmadım. Hiç sesimi çıkarmadım. On iki sene yattım içeride. On iki sene. Ailemden sakladım. Kardeşimi öldürdüğümü bilmelerindense tanımadığım altı kişiyi öldürdüğümü sansınlar istedim. Kimsem kalmadı. Kimsem kalmadı, kimsem kalmadı, kimsem kalmadı, kimsem kalmadı.
Yalan söylüyor. O cinayetleri ben çözdüm.
Güya bizi kandırmaya çalışıyor size. Siz o Nihat'ı tanımazsınız. Çok soğukkanlıdır. Ama bulurum ben. Bulurum. Bulurum neden yalan söylediğini.
Bence doğru söylüyor.
Ne yapacağız?
Ne doğru söylüyor be? Bana iki dakika izin verin. Onu muma çevireyim, muma.
Abi tamam. Allah aşkına otur şöyle ya. Bir sakin ol abi.
Tamam Aziz abi tamam. Yeterince yardımcı oldun sen. Teşekkür ederiz tamam.
Olayı çözmek için yıllarımı harcadım ben. Bu soruşturma benim.
Uzatmayalım Aziz abi tamam. Gerekirse biz seni evden ararız. Sen en iyisi git bir dinlen abi. Teşekkür ederiz.
Soruşturma bitene kadar ekibin yönetimi bende olacak dedim. Şartımı kabul ettiniz.
Ne yaptınız?
İşte bu Ömer'in patronu Cafer'le konuştuk. Bu uyuşturucu işiyle bir alakası var zannediyorduk, adamdan bir şey çıkmadı. Şimdi Ömer'in esrarı kimden aldığını bulmaya çalışıyoruz.
E ne yapıp edip bu işi halledeceğiz bir şekilde ya. Hadi o zaman. Ya siz de fazla uçmayın tamam mı? Hadi.
Uçmayın derken?
E ya adamları alıyorlar saatlerce dışarı çıkarmadan öyle günlerce gözaltında tutuyor.
Memduh Başkan hakkında yakalama emri çıkaracağım.
Evet. İstediğin kadar çıkar. Adam yaşamadığını söylüyor.
O, onun demesiyle o iş öyle olmaz. Ne kadar ismi varsa hepsine yakalama emri çıkarırım. Yine yakalatırım. Savcıyım ben. Dosyaları niye almadık ki Behzat? Keşke alsaydık. Hiç mi merak etmiyorsun? Niye geldin o zaman?
Ben sadece başına bir şey gelmesin diye geldim. Yoksa gerisi beni hiç ilgilendirmiyor. Ha?
Behzat Bey, ben Funda. Şevket Bey'in psikoloğu.
Buyurun Funda Hanım. Ne oldu, abimi bulabildiniz mi?
Buldum.
Ee, neredeymiş?
Bir evde. Elleri bağlı bir durumda.
Sen şunun adresini versene bana. Ha. Tamam. Tamam, ben yakındayım. Ben gelene kadar eve yaklaşmayın.
Kim?
Abimin psikoloğu. Benim de ama.
Gir içeri. Çöz şunun ellerini. Ondan sonra da içerideki odaya geçin.
Bak buradan çözüp içerideki odada yatıracaksan beni, yani gerek kalmıyor, anladın mı? Ben burada uyurum, rahatım.
Çöz sen elleri, çöz.
Fırsat varken niye kaçmadın lan gerizekalı, niye geri geldin?
Seni vurdu sandım.
Ha? Ne yapacaksın şimdi? Ha?
Behzat bu mu?
Ha ha. Bu. Hadi bakalım.
Gel sen buraya gel. Gel.
Bak bir saçmalık yapma, tamam mı? Oğlum sen akıllı bir herifsin, tamam mı? Bana bak, bir sakatlık yapma.
Yaklaşmayın lan. Bas geri. Bas geri. Bas geri yoksa ateş ederim.
Ya nereye kaçacaksın lan?
Göreceksin şimdi nereye kaçacağımı. İndir silahını. Şimdi beni iyi dinle. Yanından geçip gideceğim. Eğer yanlış bir hareket yaparsan kızı öldürürüm. Anlaşıldı mı? Yaklaşma.
Behzat yapma.
Yaklaşma. Yaklaşma dedim sana.
Behzat yapma. Behzat vurduracaksın kızı, ne yapıyorsun lan?
Yaklaşma.
Lan Behzat yapma lan.
Gelme. Vururum kızı.
Behzat ne yapıyorsun? Vurduracaksın kızı lan.
Yaklaşma.
Lan. Şimdi iyi misin? Korkma canım. Korkma güzelim. Sen de mi buradasın?
Seansa gelmeyince merak ettim seni.
Ha, sen de. Ne yapıyorsun lan sen? Vurduracaktın lan kızı. Aslan kardeşim lan. Aslan kardeşim. Anladın değil mi lan vuramayacağını? Ulan cinayetçi işte ha. Kurtardı bizi ya. Kurtardı kardeşim bizi. Bu ne ya?
Cevdet gerçek mi lan bu?
Niye izliyoruz biz bunu ya?
Hayır sen biliyor musun lan burayı?
Vallahi tanıdık geliyor ama çıkaramadım abi.
Oğlum sana görüntüleri niye gönderdi o zaman bu herif?
Amirim vallahi hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok yani.
Aga bu geriden gelen ses matbaa makinelerinin sesine benziyor.
Bunlar ne lan? Ne yapıyorsunuz siz burada?
Eski bunlar komiserim. Bina yıkılacak diye buraya atmıştık. Şunları cilt yapın kullandım.
Hayırdır Cevdet? Evde duramadın mı?
Eve gitmedim ki, bürodaydım.
O ne lan?
Amirim, siz içerideyken bir cinayet daha işlenmişti ya. Onu araştırıyorum.
Hangi silah?
Şahin Parlak. Parmağı kesilmişti hani. Faili meçhul bırakmıştık.
Oo, siz bayağı alışmışsınız oğlum faili meçhul bırakmaya cinayetleri.
Yok abi, Cevdet abartıyor. Faili meçhul değil. Biz bunu zamana bıraktık, zamana. Biz yani zamana bıraktık. Dosyayı kapamadık abi.
E, bence ikisi arasında bir bağlantı olabilir amirim.
Lan nereye bir bağlantı olabilir lan? Bunun serçe parmağı kesik, öbürünün yüzük.
Bu ilkinde kanıt falan var mı lan?
Var abi, kanıt var. İlk cinayette de e, sağlam kanıt yok.
Aga hiçbir şeyi atlamadık. Anası, danası, babası hepsiyle konuştuk. Hatta Tekin müdürüm de çok üstüne düştü de. Yani bir şey çıkmadı.
Eyvallah.
Abi hoş geldiniz. Gelmeyeceksiniz zannettim.
Saat verdiysem gelirim.
Siz biraz gecikince ben gelmeyeceksiniz sandım.
Sizinki ileri, benimki tam on. Nihat nerede?
E, bir soluklansaydınız.
Soluklanacak zaman değil. Nerede? Ne diyorsun lan sen? on beş sene önce itiraf etmedin mi? Onları ben öldürdüm demedin mi mahkemede?
Dedim. Dedim ama yalan söyledim. Ben kardeşimi öldürdüm. Sonra da üç sene dayanabildim vicdan azabına. Bir gün, bir gün gazetede bir haber okudum. Ankara'da bir cinayet işlenmiş. Katilini bulamamışlar. Gittim. Ben öldürdüm dedim. Sonradan anladım ki aynı yöntemle altı tane daha cinayet işlenmiş. Hepsini bana yıktılar. Hiç sesimi çıkarmadım. Hiç sesimi çıkarmadım.
Yalan söylüyor. Siz o Nihat'ı tanımazsınız.
Bence doğru söylüyor.
Ne doğru söylüyor be? Bana iki dakika izin verin, onu muma çevireyim, muma.
Abi tamam. Allah aşkına otur şöyle ya. Bir sakin ol abi.
Şimdi beni iyi dinle. Yanından geçip gideceğim. Eğer yanlış bir hareket yaparsan kızı öldürürüm. Anlaşıldı mı? Yaklaşma!
Behzat yapma.
Yaklaşma. Yaklaşma dedim sana.
Behzat yapma. Behzat vurduracaksın kızı, ne yapıyorsun lan?
Yaklaşma.
Lan Behzat yapma lan.
Gelme. Vururum kızı.
Behzat ne yapıyorsun? Vurduracaksın kızı lan.
Yaklaşma.
Lan!
Neler buldum, ne kaybettim, ne beklerdim hiç bilmezdim. İçine düştüm nefret, biraz miras, biraz alın terim. Her şeyden vazgeçiyor insan, değişmiyor, değişmiyor, değişmiyor yalan dolan. Tuhaf rastlantılar, tuhaf temaslar, önüne geçemediğim bir deliliğe dönüşmüş.